Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız?
Her bir akı karadan, her bir akı karadan seçtik memleketi için, seçtik memleketi için. En zorlu güzergahtan geçtik memleketi için, geçtik memleketi için. Hak olan doğrumuzu, hak olan doğrumuzu duyun bu
Aynen, en destekçiniz, aynen öyle. Hem hem reisçi hem siz yani. Aynen başkanım.
Hem Fırat Cem Reis için, açtık memleketi için, açtık memleketi için. Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için.
Bugün tüm ekip sanayi bölgemizdeyiz. Vatandaşlarımızla istişare ediyoruz. Dualarını, desteklerini istiyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız şehrimizdeydi. Biraz da tevafuk oldu. Onunla bura, burayla ilgili sorunları da konuşmuş olduk. Buranın birkaç sorunu var. Bir, üç yüz elli altı tane iş yerinin olduğu, şu anda orta hasarlı olarak tespit edilen iş yerinin olduğu, kooperatifimizin olduğu yer var. Orayla alakalı süreç on sekiz Mart itibariyle bakanlığımız müteahhitle anlaştı. İnşallah başlayacak. Bugün Bakan Bey de o konuda bir kez daha o noktadaki güvencesini söyledi. Bu sene sonuna kadar tüm oradaki iş yerleri bitecek ve herhangi bir şekilde finansman sorunu da çıkmayacak. Bakan Bey de bu noktadaki tüm talimatlarını ifade ettiler. Yine dört yüz elli dört tane teknik yapı kooperatifinin yaptığı iş yeri vardı. Oralar da bitti. iki yüz tane iş yerimiz tamamen bitti. elli tanesi taşındı. Oraların Büyükşehir Belediyesi'nin asfalt işleri vardı. Büyükşehir Belediye'miz de oraların asfalt işlerine başlıyor. Sanayinin içerisinde iki yüz civarı yıkılan binanın e, yeniden iş yerinin yeniden yapımıyla alakalı sürece etap etap başlamıştık. Orada yüz seksen iki tane iş yerinin oluşturduğu ilk etapta Sanayi Ticaret İl Müdürlüğümüzle beraber vatandaşlarımızla çeşitli defaten görüşmeler yapıldı. otuz tane iş yerimiz orada muvaffakiyet verdi. Onların iş yerlerinin e, zeminleri başladı. İnşallah zemin işi bittikten sonra bir ay kırk gün içerisinde de üst yapısı bitecek. Vatandaşlarımıza teslim edilecek. Diğer vatandaşlarımız da muvaffakiyet verdiği takdirde hızlı bir şekilde bakanlığımız burayı etap etap yapmış olacak ve sanayi bölgemizde belki de bir yıl içerisinde herhangi bir problem kalmamış olacak. Oradaki onay sürecinin bitmesini bekliyoruz. Daha doğrusu muvaffakat, vatandaşlarımızın muvaffakat sürecinin bitmesini bekliyoruz. Aksi halde bu işlerin tabii yavaş gitmesi söz konusu oluyor. Bizler de inşallah otuz bir Mart'ta yetkiyi vatandaşlarımızdan aldığımız takdirde sanayinin yolları, altyapısı, üst yapısı, burayla alakalı arkadaşlarımızla beraber istişare ettiğimiz, düşündüğümüz çok önemli konular var. Onlara bir an önce başlamak istiyoruz. Sanayimiz tabii bizim için burası Kahramanmaraş'ın önemli yerlerinden bir tanesi. E, adeta kalbinin attığı yerlerden bir tanesi de burası. Burada vatandaşlarımızdan aldığımız geri dönüş bizler için önemli. Sağ olsunlar bugün bu saate kadar gezdiğimiz her yerde güzel geri dönüşlerle karşılaştık. Cumhurbaşkanımıza hem e, Cumhur İttifakımıza hem bizlerle alakalı güzel düşüncelerini ifade ediyorlar. Buradaki e, tabii yıkımın üstesinden gelecek iradenin bizlerde olduğunu net olarak ifade ediyorlar. Allah'ın izniyle biz de onların yüzlerini kara çıkarmayacağız.